Asya Pasifik'in lideri Phillip Capital sunar.
Stüdyo New York'tan herkese iyi akşamlar. Saatlerimiz yirmiyi gösteriyor. Küresel gelişmeleri konuşmak üzere yatırım danışmanı Altan Ergün bugün programda bize eşlik ediyor. Merhabalar Altan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Harika Hanım.
Ee, şimdi Fed'in faiz artırımları ile birlikte çok güçlü bir dolar endeksinden bahsediyoruz ve önümüzdeki süreçte de e, faiz artırımlarının e, artacağına işaret eden hem bölgesel Fed başkanlarının açıklamaları hem de Başkan Powell'ın açıklamalarını dikkate aldığımızda do- güçlü doların gelişmekte olan ülkelerin para birimleri şöyle dursun, gelişmiş ülke para birimlerinde dahi yarattığı tahribatlar şu an gündemimizde malum. Ee, birazdan bugün bölgesel Fed başkanları cephesinden ilk kez gelen bekleyebiliriz aslında Mart'tan sonra açıklamasını ayrıca soracağım size ama şu an güçlü dolar temasının gelişmiş ülke para birimleri e, cephesinden baktığımızda nasıl bir tablo okuyorsunuz? Buradan başlayalım isterseniz.
Evet, e, burada ana tema tabii ki interest rate differential dediğimiz Amerika'daki dolar faizlerinin mesela iki yıllıklar neredeyse yüzde beşe yaklaştı. E, dolar faizlerinin e, birçok dünyadan e, daha yüksek olması ve büyüme beklentilerine göre de daha yüksek olmasından dolayı e, sermayenin ve kapitalin e, dollar based assetler, yani dolara dayalı mal varlıklarının akmasıyla beraber doların değer kazanmaya devam edeceğini göreceğiz. E, buradaki en önemli tabii ki faktör ekonominin yavaşladığını Fed görse bile enflasyonun yüzde ikiye geldiğini ve orada duracağından emin olasıya kadar e, faizleri arttırmaktan vazgeçmeyecekler ve higher ve lo-, higher longer dediğimiz, yani uzun vadede faizler daha yukarıda kalabilme ihtimali var. E, Fed Fund rate'lerin, e, forward'larına, yani beklentilerine baktığımız zaman, e, dört yetmiş beş, dört elli, dört yetmiş beş aralığına kadar çıkacağını göreceğiz şu andaki üç yirmi beşe yakın banttan. E, ve, e, önümüzdeki iki bin yirmi üçte ilk başta beklediğimiz belki yılın ilk çeyreğinde, e, ekonomik krizin çıkmasıyla beraber hızlı faiz artışlarından sonra hızlı bir faiz düşüşü beklentisi vardı. Bu beklentinin de en sonki toplantılardan sonra değişerek daha uzun bir süre daha yukarıdaki faizlerle kalacağını gördük. E, bu ne için önemli? Bu tabii ki doların sadece şu, bu zaman diliminde değil, önümüzdeki, e, bir yıl içinde de gücünü korumaya devam edeceğini görmekteyiz. Tabii ki burada, e, İngiltere'nin E, yeni yönetimiyle beraber e, uyguladığı e, fiscal stimulus, yani devletin para harcayarak, bütçe açığı vererek, e, enerjiyi subside ederek, e, faizleri belki çok hızlı arttırmamayı tercih etmesiyle beraber pound'un bin dokuz yüz seksenlerden beri en büyük düşüşünü yaşadığını gördük. Yine aynı şekilde e, E C B'nin, Avrupa Merkez Bankası'nın her ne kadar agresif gibi görülmüş olsa da e, Fed'den çok daha arkada olduğunu, Avrupa ekonomisindeki düşüşün boyutunun ne olacağı ile ilgili özellikle industrial base'in enerjinin pahalılığından dolayı çökmesiyle ne olacağını da bilmediğimiz için doların gelişmekte olan para birimlerine doğru artmasının devam, e, artacağını görüyoruz. Tabii ki yen konusunda Bank of Japan, B O J'nin e, yield curve kontrol dediğimiz, yani faizleri kontrol ederek e, yine düşük faizler kalma temasıyla devam ettiği için e, yendeki düşüş kırk yılın en, en düşük seviyesinde. Bunun e, düşmesinin de ve bu seviyelerde kalmasını yine beklemiş olacağız. E, Çin'e gittiğimiz zaman Bank of China'nın e, tabii ki e, ne kadar e, elinde e, faiz arttırma imkanı olmadığını, faizleri düşürdüğünü, housing market crash dediğimiz evlerle ilgili gayrimenkullerde ciddi bir düşüşün yaşandığını, zero covid policy'de, yani Covid ile ilgili kapanmaların devam etmesi, e, bürokratik sıkıntıların olması, Xi'nin e, politikalarını e, kapitalizmin tersine doğru işletmesi gibi birçok faktörü koyduğumuz zaman yine yuanın sekizi kırdığını ve değer kaybetmeye devam ettiğini görüyoruz. Gelişmekte olan piyasaları tabii ilgilendirmesi şu şekilde, e, enflasyona karşı faiz arttırımlarıyla devam ettiği için birçok merkez bankası rezervlerini bitiriyor ve para birimlerini koruyamaz hale geliyor. Yine enflasyon çok yüksek olmasıyla beraber faizleri arttırmayı tercih ettikleri için bununla mücadelede tabii ki ekonomik büyümeler de negatife doğru gidiyor. Bu bakımdan e, para birimlerinde ciddi değer kayıplarının olmasını beklemekteyiz. Tabii ki en büyük soru burada e, Amerika'daki yaşanacak krizin, e, recession'ın e, daha çok e, soft crash, hard crash dediğimiz, yani hızlı gelip çıkacağız veya çok ciddi bir şekilde düşeceğiz tarzındaki temanın yavaş yavaş e, Amerika'nın esasında e, hard landing dediğimiz çok ciddi bir krize doğru gittiğini, ev fiyatlarındaki düşüşün belki iki bin sekizlere yakın bir e, ekonomik krizi tetikleme ihtimalinin olduğunu da gördüğümüz zaman dünyanın içinden geçeceği krizin e, büyüklüğünün, magnitude'unun ne olacağını e, önümüzdeki iki çeyrek içinde daha iyi görmüş olacağız.
Evet. Evet, o zaman siz bu e, Amerika'nın yumuşak iniş ya da sert iniş senaryosunda ne tarafta dengelenebileceği yönündeki e, tartışmaları sanırım e, sert iniş tarafından tutuyorsunuz, değil mi?
Tabii kesinlikle sert iniş tarafından olacak. E, baktığımız zaman Amerika'nın şu içinden geçtiği krizin ki dünyada da mesela e, son satışlarla beraber yaklaşık bono, hisse koyduğumuz zaman yirmi dört trilyon dolarlık bir mal varlığı e, kaybolmuş oldu. Bütün global M S C I'yi düşündüğümüz zaman. E, tabii ki Amerika'da yeni bir e, e, rejim diyebileceğimiz para politikasından bahsediyoruz. E, burada hem cost of equity hem cost of dediğimiz, yani hisse maliyetlerinin ve borç maliyetlerinin ciddi bir şekilde arttığını, sermaye maliyetlerinin arttığını, fiyatlandırmaların e, tekrar reset etmesi gerektiğini, e, reel faizlerin ilk defa e, yüz elli basis points, yüz elli basis points olduğunu gördük ki bu genelde yüzde iki, yüzde üç, yüzde bir buçuk gibiydi ve e, çok ucuz, cheap money dediğimiz ucuz paralarla e, Fed'in iki bin sekizden beri quantitative easing yaparak, yani e, faizleri düşürerek yarattığı balonun e, sönmesi gerektiğini ve piyasanın gerçek risk parametreleri e, reel e, olarak dengelenmesi gerektiğini yaşamak zorundayız ve bununla beraber e, sadece bonolarda değil, hisselerde ve gayrimenkulde de fiyatlandırmalarda ciddi çöküşlerle karşı karşıya geleceğiz. E, işsizlik oranlarının büyük bir ihtimalle yüzde beş altıya geldiğini çok seri bir şekilde göreceğiz. E, bu da tabii ki Mart'ı falan bulur. E, ama e, gelen krizin çok ciddi olduğunu düşünebiliriz.
Peki bunun sebebi Fed'in faiz artırımlarına sizce geç kalmış olması mı yoksa hala düşük oranda yapıyor olması mı? Yani sert iniş senaryosuna e, Amerika Birleşik Devletleri'ni şu an sürükleyen şey sizin bakış açınızdan nedir?
Tabii burada bir iki tane soru var. Birincisi, Fed tabii ki enflasyon konusunda e, e, yavaş yaklaştı olaya ve e, doğru pozisyon alamadı. Kasım'a kadar e, Sayın Jerome Powell'ın pozisyonu e, uzun vadedeki yüzde iki enflasyonun varlığını devam ettirdiği, şu yakın zamanda yaşadığımız e, enflasyonun e, tetikleyici faktörlerin e, long term driven olmadığını, yani uzun vadeli olmadığını ve para politikalarında son on on beş yılda var olan para politikalarında ciddi bir faiz artışına gerek görmediğiyle ilgiliydi. Tabii ki bu tutumu e, dördüncü çeyrekten birinci çeyreğe doğru yüz seksen derece değişip en son e, ben bir Volcker e, gibiyim. Gerekirse Amerikan ekonomisini çok ciddi krize sokmanın bir önemi olmadan faizleri gerektiği kadar arttıracağız. E, en sonki toplantısında da the job done, e, bu enflasyon düşüşünden emin olabileceğimizden emin olabilirsiniz tarzındaki tutumuna e, dönüştürdü. Tabii ki bu ne demek? Bir e, likidite piyasalarda ciddi miktarda azaldı. M iki dediğimiz likidite ciddi bir miktarda azaldı. Sermaye maliyetlerinin artmasıyla beraber mal varlıkları, biraz önce söylediğimiz mal varlıklarında ciddi bir düşüş de e, yaşıyoruz. E, bunun, bunun tabii ki piyasalardaki wealth effect dediğimiz, yani zenginliklerin azalmasıyla, e, paranın dönme hızının yavaşlamasıyla, e, mortgage rate'leri mesela altı yetmiş beş, yüzde yediyi buldu bu hafta. E, ekonominin en büyük e, döndüren faktörlerden biri housing market, yani ev, ev piyasaları ve bunun ekonomi G D P'ye, gayri safi milli hasılaya çarpanı bir iki gibi, bir doların iki dolar gibi döndüğünü düşündüğümüz zaman Amerika bir nevi çok hızlı giderken ani bir şekilde frene bakarak, basarak bütün ekonominin e, Büyümesini sağlayan her faktörü sermaye maliyetlerinden likiditeye, bonolardan, hisselerden, e, şirketlerin kendini finanse edebilecekleri, paraya ulaşabilecekleri, büyümeyi sağlayabilecekleri banka kredilerine kadar her birinde bir düşüşü sağladı ve bu yarattığı ekonomik krizle esasında enflasyonun düştüğünü göreceğiz. Tabii ki buradaki en büyük soru kısa vadeli düşmüş olsa bile enflasyonun birçok e, alt kısmında kalan düşüncelerin e, structural yapısı olarak arttığını da tekrar göreceğiz. Yani bir nevi düştüğünü başarmış olacak Fed ama tekrar arttığını da görmüş olacağız. Bu bir sonraki faktör olduğunu düşündüğümüz zaman yapısal reformların yapılması, belki Çin'de tarif fonlarının düzenlenmesi, e, işçilerin tekrar e, Trump döneminden sonraki yabancılara karşı olan bu e, tepkinin biraz azaltarak esasında göçmenliğin yavaşlatılması, hızlı bir şekilde emekliliğe ayrılmış veya participation rate dediğimiz yani iş gücüne gelmemekle tercih eden insanların ciddi bir şekilde iş gücüne geri gelmesiyle ilgili faktörlerin değişmesi gerekiyor.
Evet.
Tabii biraz da Covid'den sonraki bu biraz daha nationalism, ulus devletleri, globalizmin azalmasıyla beraber tabii ki maliyetlerin arttığını da görmekteyiz. Bunların her birinin düzelmesi gerekecek ve bu da zaman alacak bir olay. Her ne kadar Fed şu kısa, kısa vadede başarılı olsa da belki başarılı olduğunu görünce piyas, piyasaların arttığını görmüş olsak bile enflasyon probleminin yapısı olarak yo-yo tarzında, yani zaman alacak bir şekilde çözülmesi gerektiğini göreceğiz.
Evet, e, şimdi bugün de aslında Amerika cephesine baktığımızda verisi yoğun bir gündü. E, bunlar da ekonomik aktiviteye ilişkin e, önemli sinyaller verdiği için aslında değerlendirilmeye değer. E, birazdan soracağım. E, enflasyon konusundan konuşurken sanıyorum şu noktaya da değinmek gerekiyor. E, az önce bölgesel Fed başkanlarının konuya ilişkin yorumlarını e, sizinle değerlendirmeye çalışıyorduk. Burada on iki yıldır Chicago Fed Başkanı olan Charles Evans'ın açıklamaları vardı. C N B C Europe'a konuştu Charles Evans. Ee, bir süre sonra faizi Mart'ta zirveye çıkardıktan sonra durup bekleyeceğiz açıklaması yaptı. Bunu e, bir sözlü yönlendirme kapsamında mı değerlendirirsiniz? Sizce çok şahin ilerleyen Fed, tabii şahinliği de göreceli bir kavram. Herkes çok da şahin bulmuyor Fed'i bu anlamda ama faiz artırımlarını sürdürdüğü e, açısından söylersek şahin ilerleyen bir Fed varken acaba Charles Evans burada biraz daha dengeleyici bir politika oturtmak adına sözlü yönlendirme mi yaptı? Bu açıklamayı nereye oturtmak gerekir?
Birincisi tabii ki şahin olmayan bir Fed diye bir olay yok. Şu andaki Fed gayet hawkish, yani e, enflasyonla mücadelede yapması gereken faiz artırımının Amerikan ekonomisi e, resesyona değil depression'a bile girse gerçekleştirecek.
Ya tüm ekonomistler şahin olarak değerlendirmiyor. Oraya parantez açmak istedim. Yani geç kalmasından e, dolayı.
Evet, ama artık evet, ilk başlarda öyleydi ama artık yani e, Volcker tarzında enflasyonla mücadelede gerekirse yüzde altı yedi Fed Fund Rate'e çıkabileceğini ki şu anda onu bekliyoruz.
Evet.
dört yetmiş beşte kalacağını düşünmekteyiz. E, biraz önce dediğim, e, konuşurken higher ve longer iki bin yirmi üçte kalacağıyla ilgili yorum yaptım. Bu Chicago Fed Başkanı'nın genel olarak Fed toplantılarından önce ve sonra, e, piyasayı yönlendirmesi, para politikalarının tekrar dillendirilmesiyle ilgili açıklamalar oluyor. Ona bağlı bir olay. E, tabii ki Jerome Powell burada en son yaptığı toplantıda, e, şuna dikkat etti. Yani dataya bağlı olarak pozisyonlarını değiştirebilecek kapasitedeler ve, e, bunu taşıyabilirler. A-, ama şu anda bizim beklediğimiz, e, Fed Fund rate'lerini arttırıp dört yetmiş beş bandına geldikten sonra beklemeyi tercih edecekler. Tabii ki bu beklemeyi tercih ederken, e, iki bin yirmi üç senesinde yine dataya bakmış olacağız. Çünkü Amerikan ekonomisinde çok ciddi bir contraction, küçülme yaşarsak tabii ki Fed Başkanı, e, yine de pozisyonunu değiştirebilir. Çünkü şu an içinde bulunduğumuz parametreler aynı anda negatif olarak bir araya daha önce gelmemiş parametreler. E, bunlar ne oluyor? Mesela hisse piyasalarındaki correction, düşmeler, bono piyasalarının, e, ciddi miktarda sermaye maliyetlerinin artmış olması. Bugün mesela high yield market dedik, yani kredi notu çok düşük olan insan, e, şirketlerin para bulması ile ilgili olan, e, piyasanın tamamen shutdown olduğunu, yani işlemediğini görmekteyiz ki bunun yüzde dokuz, yüzde on iki buçuk gibi bandında gittiğini ve bunlarla birçok Amerikan şirketinin, e, business planlarının yaşanmadığını, default cycle'ın, yani, e, batak borç, e, tekrar, e, kısmi olarak yaşamak zorunda kalacağımızı, e, maliyetlerin artması ve krize girmesiyle birçok Amerikan, e, şirketinin, e, downward credit cycle dediğimiz, yani kredi notlarının azalmaya başlayacağını göreceğiz. Ve bunların hepsini bir arada yaşadığımızda ve ev fiyatlarındaki düşmeyi de bir araya koyduğumuzda ve bunun cascading effect, yani bankalara giden negatif etkisini de yaşadığımız zaman birçok negatif faktörün ilk defa bu kadar kötü olarak bir araya geldiğini göreceğiz. E, bunu niye açıklıyorum? Her ne kadar higher ve longer deseler de, yani uzun süre ve uzun yukarıda kalacağını söylemiş olsa da Jerome Powell, ki Chicago'da Evans yine bunun aynısını söylemiş. Farklı bir bilgi yok burada. Bunun, e, değişebilme ihtimalini de görmüş olacağız.
Evet, Altan Bey, şimdi bugün e, bir başka bölgesel Fed Başkanı da Saint Louis Fed Başkanı James Bullard da e, yine önemli bir açıklama yapmış aslında. Fed'in enflasyon hedeflemesi kredibilitesinin tehdit altında olduğunu belirtmiş. Buna ilişkin ne söylersiniz?
E, yani tehdit altında olduğunu söylerken var olan enflasyonun Biraz önce dediğim gibi yani bu monetary policy'de bir regime change dediğimiz, yani farklı bir e, para politikasıyla Fed'in piyasaya geldiğini görmekteyiz. E, ve enflasyonla mücadeleyle ilgili ciddi adımlar alıp e, hem likiditeyi arttıklarını hem sermaye maliyetlerini arttıklarını, yarın öbür gün e, Bank Reserve Requirement dediğimiz yani bankaların rezervleriyle ilgili tutumlarını da değiştirebileceklerini de görmekteyiz. E, genel olarak Fed'in e, iki mandate'inden biri olan yüzde ikilik enflasyonu yakalamakla ilgili e, para politikalarında hiçbir değişim yok. E, bunu tabii ki kontrol altına alabilmek için hani yapısal reformların da yapılması gerekecek ve Fed'in elinde böyle güçler yok. Ama tehdit altında olduğunu düşünmek bence e, doğru bir yaklaşım değil. Sadece var olan enflasyonun e, birçok tetikleyici alt e, kısmının olduğunu ve bununla mücadelede belki daha bir comprehensive, daha bir e, biraz da hükümetle beraber çalışarak bunun çözülmesiyle ilgili adımlar atılması gerekiyor.
Evet, kapsayıcı, evet.
Evet ama uzun vadeli enflasyonu aşağıda tutan, çok uzun vadeli e, productivity gain dediğimiz, yani üretkenlikle ilgili e, büyümenin, e, yine globalizasyonu etkileyen, e, daha sonrasında robotlar olsun, e, artificial intelligence, yapay zeka olsun, e, bunların gelmesiyle beraber esasında bu zaman diliminde Amerikan şirketlerinin e, daha çok üretken olabilmek için da bir zaman e, Amerikan ekonomisinin e, yüzde iki enflasyonunu belki de iki üç yıl içinde tekrar yakalayacağını, çok büyük bir krize girersek hatta deflationary, yani enflasyon değil, e, paralı e, enflasyon tersi olan deflasyonla da karşılaşabileceğimiz ihtimalinin konuştuğunu da görmüş olacağız.
Peki Avrupa bölgesine baktığımızda enflasyonda yeni bir hedefleme beklenir mi merkez bankalarından? Çünkü bugün yine ekonomi basınına yansıyan manşetlere baktığımda örneğin Deutsche Bank'ın İngiltere'de çok sancılı bir durgunluk beklediğini e, görüyoruz. E, Almanya'da zaten ekonomik aktivite, Avrupa Birliği'nin lokomotif ekonomisi diyoruz her zaman Almanya için. Ekonomik aktivitede daralma görüyoruz. Özellikle satın alma yöneticileri endeksi verisine baktığımızda. Öte yandan Dünya Ticaret Örgütü Başkanı'nın bugün resesyon uyarısı vardı. Yani ekonomik aktivitelerin şu an istenen düzeyde olmaması ve yüksek enflasyonist ortamda acaba merkez bankalarının hedeflemede bir revizyona gitmeleri beklenir mi?
Merkez bankalarının hedeflenmede revizyona gitmeyecekler. Yani yüzde, Amerika'daki yüzde iki enflasyon dediğimiz, e, dolara güveni sağlayan stabil büyümeyi, mesela uzun ekonomik büyümesi dediğimiz e, long term cycle'larda, yani yedi yıl dokuz yıllık büyümeyi sağlayan o ana temadan vazgeçmeyecek Amerika. Sadece tabii ki e, belli bir süre faizleri arttırdıktan sonra belki yüzde iki üç e, civarında enflasyona izin verip, ki bu izin vermenin e, tabii ki zamanla tekrar aşağı indiklerini görmelerine bağlı olarak sermaye piyasalarının e, maliyetlerinin düşmesiyle ilgili e, enflasyonu önceden düşürebilme ihtimalleri var. Fakat Bununla ilgili bir para politikalarında hiçbir değişikliğe gidilmeyecek. Tabii ki e, İngiltere'ye baktığımızda peak inflation dediğimiz, yani enflasyon beklentileri yüzde yirmi üçlerdeydi. Şu anda yüzde on üç gibi civarlara geliyor. Fakat bunun tabii en alt e, düşüncelerinden biri Rusya ile olan e, savaşın ekonomik savaş boyutunda enerji maliyetlerinin bire on, bire yirmi, bire kırk arttığını gördüğümüzde Avrupa'nın e, manufacturing base'inin e, üretmeye ve ihracata dayalı olan mesela Almanya'da bile çok ciddi manada etkilendiğini, Euro'nun sıfır dokuz sıfır sekiz gibi seviyelere düşmüş olma ihtimalinin düşeceğini de göz önüne aldığımız zaman ekonomik krizin küçülmeye gittiğimiz enflasyonun olduğunda faizlerin arttırmasıyla beraber negatif bir spiral'a girerek e, Avrupa ekonomisinin çok ciddi bir e, krizden geçeceğini ve fall off dediğimiz, yani sağlam bir düşüş yap-, yaşayabileceğini de görmüş olacağız önümüzdeki bir yıl içinde.
E, şimdi biz bu programımızda e, küresel gelişmeleri konuşuyoruz e, ama burada şunu da sanıyorum kalan son birkaç dakikamızda değerlendirmemiz gerekiyor. Avrupa bölgesi özellikle Türkiye'nin en büyük ticari partnerlerinden bir tanesi. E, bununla birlikte siz zaten Amerika cephesi için de sert iniş senaryosunu baz senaryo olarak değerlendiriyorsunuz. Bunlar Türkiye cephesinden nasıl görünüyor, ne, nasıl etkileri olur? Bunu da değerlendirip öyle kapatalım.
Evet, tabii Türkiye'nin ihracatının çoğunu Avrupa'ya yaptığımız zaman bundan negatif etkilenmemesinin mümkün olmadığını göreceğiz. Ee, dolar bazındaki, e, artışı, dolar faizlerinin kısa vadede çok yüksek olduğunu düşündüğüm zaman Türkiye gibi gelişmekte olan ekonomilerin de bundan negatif etkilenmesiyle para birimlerinin değer kaybettiğini görmeye devam edeceğiz. Diğer bir taraftan tabii ki petrolün yetmişlere düştüğünü gördük yüz on beşlerden. Bu da enerji, e, maliyetlerinin ve faturaların azalması ile ilgili belki kısa vadede bir etki yaratabilir. E, bununla ilgili hepsini koyduğumuz zaman, e, Türkiye'nin biraz daha kendi iç dinamikleriyle bunu yönetebilecek, e, para politikaları izleyerek kendisini koruması gerektiğini, e, görmüş olacağız. Tabii ki ekonomik krize girmekle beraber eğer ki Fed faiz azalmasına gider, likiditeyi sağlarsa, e, belki Rusya ile olan Ukrayna arasındaki savaşın bir politik çözümü olursa bunların tabii ki en pozitif yansımaları, e, Türkiye'ye yansımış olacak. Fakat, e, genel olarak ekonomik krizi düşündüğümüzde Türkiye bundan, e, etkilenebilir. Tabii ama diğer bir yandan da yüksek enflasyon olduğunda çok dünyada belki de para politikalarıyla ilgili kritize edilse bile Türkiye'nin yüzde altı yedi gibi bir büyüme yaşadığını, genel olarak birçok kriz atlattığı için ülkenin daha adaptif, yani kendisini adapte edebilen, sosyal dinamiklerle birbirini destekleyen bir toplumsal yapısı olduğu için bunun Bir şekilde atlatıp büyük bir ihtimalle iki bin yirmi üçün ikinci yarısına girerken yine dünyadaki ekonominin düzelme ihtimalini de bir araya koyduğumuz zaman Türkiye tabii ki kendisini koruyup büyümesini sağlamış olacak diye düşünüyorum.
Yatırım danışmanı Altan Ergün, çok teşekkür ediyorum efendim kıymetli yorumlarınız ve katkılarınız için.
İyi çalışmalar Harika Hanım.
Teşekkürler. Stüdyo New York'u noktalıyoruz. Piyasa analizle birazdan karşınızdayız.
Asya Pasifik lideri Phillip Capital sundu.